Airport programı olarak on beş yılı aşkın bir süredir havacılıktaki en son gelişmeleri, en yeni haberleri, çok özel konukları ve dünyanın en özel destinasyonlarını ekranlara taşıdık. Gazeteci Güntay Şimşek yönetiminde pek çok ilke imza atan Airport ekibi, NASA'nın merkezinden uçak fabrikalarına, uçuş testlerinden teslimatlara çok sayıda özel dosyayı sizlerle paylaştı. Şimdi iki bin on üçün başından bu yana sadece Airport'ta izlediğiniz havacılıktaki en önemli konuları arka planlarıyla ekrana getiriyoruz. Bu yılın en önemli olaylarından biri hiç kuşkusuz Dubai merkezli Emirates Hava Yolları'nın filosunda yer alan dünyanın en büyük yolcu uçağı A üç yüz seksenler için özel bir terminal inşa etmesiydi. Yapımcımız ve koordinatörümüz Güntay Şimşek, dünyada ilk ve tek olan Concourse A'yı yerinde incelemek için Dubai'ye gitti.
Airbus üç yüz seksenler için yapılmış özel terminaldeyiz ki buna Emirates Hava yetkilileri terminalde demiyorlar, concourse diyorlar. Buradan sadece gidişler için kullanılan bölümler var. Yaklaşık yirmi kapı var ama bu yirmi dörtte olabiliyor ve sadece ve sadece Airbus üç yüz seksenlerin hizmetinde kullanılıyor.
Sadece Airport'ta izlediğiniz bir başka önemli dosya ise A B D'deki terminal açılışı oldu. iki bin on iki kış döneminde durdurduğu İstanbul-New York uçuşlarına tekrar başlayan Delta Hava Yolları, New York John F. Kennedy Havalimanı'ndaki merkezi Terminal dördü yeniledi. Açılışta dünya ve A B D medyasıyla birlikte Türkiye'den sadece Güntay Şimşek yer aldı.
Delta Hava Yolları'nın Atlantik uçuşlarında kendine büyük avantaj sağlayacağına inandığı Terminal dördü gezmeye devam ediyoruz. Uzak Doğu'da veyahut da Orta Doğu'da gördüğünüz terminalleri unutun. Burası tamamen Amerikalıların ve Amerikan anlayışına göre dizayn edilen bir terminal olduğu için boydan boya tasarımlanmış.
Fransız Rivierası'nda özerk bir ülke olan Monaco, sadece Türkiye'den değil, dünyanın birçok ülkesinden yılda yaklaşık yirmi milyon turist ağırlıyor. Türkiye'den bu küçük ülkeye ciddi ilgi olduğu için Türk Hava Yolları Nice-Monaco arasında bağlantılı helikopter uçuş hizmeti için Heli Air Monaco ile anlaşma imzaladı. Güntay Şimşek, Monaco-Nice arasında karşılıklı hizmet veren Heli Air'in helikopter uçuşlarını test etti.
Sırada ilk uçuş heyecanı var. Dünya havacılık sektörünün yanı sıra Airbus açısından da büyük önem taşıyan Airbus A üç yüz ellinin ilk uçuşunda dünya medyası ile birlikte Türkiye'den sadece Airport ekibi vardı. A B D'li uçak üreticisi Boeing'in rüya uçağı yedi yüz seksen yedi Dreamliner'la rekabet etmesi için üretilen A üç yüz elli, on dört Haziran Cuma günü yerel saatle onda kalkışını gerçekleştirdi. A üç yüz elli yaklaşık dört saat havada kaldıktan sonra başarılı bir şekilde yere iniş yaptı. Test pilotları Airbus yöneticileri tarafından büyük bir coşkuyla karşılandı. Londra Heathrow Havalimanı uzun yıllar Atlantik uçuşlarının en önemli hub'ı oldu. Yolcu trafiğinin artmasıyla birlikte Heathrow'un yaklaşık yüzde elli kapasitesini kullanan British Airways yeni nesil Terminal beşi açtı. British Airways yeni gözdesi T beşin yeniliklerini anlatmak için Airport yapımcısı ve koordinatörü Güntay Şimşek'i İngiltere'nin başkenti Londra'ya özel olarak davet etti.
iki bin on üçte üç terminali gezdik. Dubai'de Emirates Hava Yolları'nın sadece Airbus üç yüz seksen uçakları için hizmet veren Concourse A'sı, New York'ta John F. Kennedy Havalimanı'nda Delta Hava Yolları'na hizmet veren Terminal dördü ve ardından Londra'da Heathrow Havalimanı'ndayız. Sadece British Airways'e hizmet vermek üzere açılan Terminal beşteyiz.
Şimdi kameralarımızı dünyanın en büyük havacılık fuarına çeviriyoruz. Uzun süreden beri düzenli olarak her iki yılda bir yapılan Paris Air Show, bu yıl yaklaşık üç yüz elli bir bin ziyaretçisini yine Le Bourget Gösteri Merkezi'nde ağırladı. Sektörün devlerini bir araya getiren Paris Air Show'a farklı ülkelerden iki yüz doksan uluslararası delege ve üç bin iki yüz gazeteciyle birlikte Türkiye'den Airport yapımcısı ve koordinatörü Güntay Şimşek katıldı.
bin dokuz yüz dokuzda burada Paris Le Bourget Havalimanı'nda dünyanın ilk ticari anlamda havacılık fuarı yapılmış. Sadece savaş yıllarında gerçekleştirilemeyen fuar bu yıl ellinci defa kapılarını araladı ve dünya genelinden tam iki bin iki yüz on beş şirketin katılımıyla açıldı.
Çok önemli siparişlerin alındığı Paris Air Show'da ayrıca Skytrax dünyanın en iyi hava yollarını açıkladı. Türkiye'den sadece Güntay Şimşek'in yer aldığı törende T H Y, Avrupa'nın en iyi havayolu, dünyanın en iyi business class ikram şirketi ve Güney Avrupa'nın en iyisi oldu. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Türk Hava Yolları'nın ana üssü İstanbul Atatürk Havalimanı'nın ihalesini kazanarak faaliyetine başlayan T A V Grup, on altı yılda oldukça hızlı bir büyüme kaydetti. Grup otuz Haziran iki bin on ikide İslam dünyasının ikinci önemli şehri Medine'de Prens Muhammed Havalimanı'nı işletmeye başladı.
Faaliyetine başlar başlamaz da bir nokta iki milyar dolarlık yatırımla yeni bir terminal binasının yapımı için kolları sıvadı. T A V Grubu C E O'su Sani Şener, Airport yapımcısı ve koordinatörü Güntay Şimşek'i yatırımı yerinde görmesi için Medine'ye davet etti. Devasa uçak üretim tesisleri, fabrika çıkış törenleri, ilk uçuşlar, teslimatlar, terminal açılışları. Türkiye'nin en uzun soluklu havacılık ve turizm programı Airport, önümüzdeki dönemde de en özel konu ve konuklarıyla sizlerle birlikte olmayı sürdürecek.